Ben bu gibi numaraları yutacak kadar ahmak değilim kızım.
Bazı şeyleri hissetmeyecek kadar budalasın.
Yeşilçam'ın en sert aktörlerinden biriydi Fikret Hakan. Oynadığı filmlerdeki performansıyla o dönem Hollywood'un bile dikkatini çekti. Yabancı filmlerde de oynadı. Gerçek hayatta da kavgacı ve sürprizlerle dolu bir insandı. O yüzden aşkları, evlilikleri ve sert açıklamalarıyla hep gündemde oldu. on iki Eylül darbesine sevindim diyecek kadar da açık sözlüydü. En çok kırgın olduğu kişiler arasında Yılmaz Güney de vardı, nedenini yıllar sonra itiraf edecekti.
Rahmetliyi sağlığında da sömürdüler. Öldü, öldükten sonra sömürmeye devam ettiler. Bu kadar büyük namussuzluk dünya tarihinde az görülmüştür yani.
Asıl adı Bumin Gaffar Çıtanak'tı. bin dokuz yüz otuz dörtte Balıkesir'de doğdu. Babası edebiyat öğretmeni, annesi hemşireydi. Boşandıklarında annesiyle kaldı. Bu yüzden çocukluğu birçok kentte geçti.
Azeri ve Çerkes kalmasıyım. Bu da bilinsin.
Ortaokuldayken Eskişehir'den İstanbul'a taşındılar. Okulla da arası iyi değildi. Tiyatroyu, şiiri, edebiyatı seviyordu. İlk öyküleri lisedeyken dergilerde yayınlandı. İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesini kazandı. Ancak okulu yarıda bıraktı. bin dokuz yüz ellide Ses Tiyatrosu'nda Üç Güvercin oyunuyla tiyatroya başladı. Üç yıl sonra da Köprüaltı Çocukları adlı filmle Yeşilçam'a adım attı. O günlerde mahkeme kararıyla adını da Fikret Hakan olarak değiştirdi.
İki film çevireceksin de o parayla bütün kış ve bütün yıl yaşayacaksın. Mümkün değildi böyle bir şey.
Fikret Hakan filmlerde rol alır ancak kazandıkları para çok azdır. Cihangir'de aralarında Öztürk Serengil'in de bulunduğu beş kişiyle bir evde kalıyordu. bin dokuz yüz elli üçte İstanbul çok çetin bir kış geçirir. Odun alacak paraları bile yoktur. Sokaktaki çöp kutularının tahta kapaklarını toplayıp yakarlar.
Bütün çöp tenekelerin kapakları tahtaydı, ağaçtı, kalın kalın böyle rendelememiş ağaçlardan <laughs> onları toparladık.
Fikret Hakan asıl çıkışını bir Yaşar Kemal öyküsü olan Beyaz Mendil filmiyle yapar, araya askerlik girer. Dönüşte Yılanların Öcü, Karanlıkta Uyananlar gibi sağlam ve toplumsal içerikli yapımlarda yer aldı. Artık Anadolu hikayelerinin gözde aktörlerinden biriydi.
Böyle kısmete yatıp kalkıp dua etsin.
Askere giderken dönemin ünlü oyuncusu Çolpan İlhan'la da nişanlıydı ancak Çolpan İlhan bin dokuz yüz elli dokuzda Yalnızlar Rıhtımı'nda beraber rol aldığı Sadri Alışık'a aşık olur. Haberi de askerdeki Fikret Hakan'a bir mektupla bildirir. Hakan yıkılır, çok üzülür ancak olayı kabullenmek zorunda kalır. Belki de bu yüzden sonraki ilişkileri hep sorunlu olur. Yıllar sonra bu konu hakkında ilk kez konuşur.
Çolpan beni terk ettikten sonra çok canım yandı. Sonrasında onunla aynı filmlerde rol aldık ama hiçbir şey olmamış gibi yaptık. Ona hiçbir gün sitem etmedim. İyi ki etmemişim çünkü Sadri ile ölene kadar birbirlerine aşık kaldılar. Demek ki gerçek bir aşk yüzünden terk edilmişim.
Hayır, başka türlü olmayacak. Ben sana mecburum. Bilemezsin.
Sinema filmlerinin yanı sıra tiyatroya da devam eden Fikret Hakan'ın özel hayatı ise filmlerinden bile daha ilginç ve fırtınalıydı. Neşecan Paşmak'la birlikteliğinden bin dokuz yüz altmış ikide kızı Elif dünyaya geldi. Herkes çocuğunun annesiyle evlenmesini beklerken Fikret Hakan, İzmir'in tanınmış ailelerinden birinin kızı olan Lale Sarı ile evlendi. Ancak bu evlilik sadece on ay sürdü.
Evlilikte kadın erkeği, erkek kadının birbirinin malı olarak görüyor.
Fikret Hakan bin dokuz yüz altmış dörtte bu kez Ajda Pekkan'ın on beş yaşındaki ablası Semiramis Pekkan'la evlendi. Yaş büyütülerek yapılan bu evlilikte birkaç ay sürdü. Ünlü aktör bin dokuz yüz altmış altıda ani bir kararla bu kez kızının annesi Neşecan Paşmak'la dünya evine girdi. Ancak hiçbir evliliği bir yılı geçmiyordu. Bunun da sonu farklı olmadı.
O günlerden bir tek güzellik kalıyor, kızım yani. Onun dışında hiçbir şeyi görmek ve duymak istemiyorum yani.
Bir buçuk yıllık bir flörtün ardından bu kez bin dokuz yüz yetmiş birde dönemin ünlü pop yıldızı Hümeyra ile dördüncü evliliğini yaptı. Ama bu evlilik diğerlerine göre daha kısa sürdü ve daha kötü bitti. Sadece bir ay sonra Hakan eşini döverek hastanelik etti. Jet hızıyla boşandılar. Kıskançlık krizine giren Fikret Hakan hayatı boyunca bu şiddetin pişmanlığını yaşadı.
Ya çapkınlık yapmamıza gerek yoktu ki yani. Kadınlar zaten geliyorlardı. Ben hayatımda çapkınlık yaptığımı hatırlamıyorum.
Kavgacı bir adamdır. Yönetmenlerle, oyuncularla, hayatındaki birçok kişiyle kavga eder, didişir hep Fikret Hakan. Bu yüzden aşkları da kısa ve olaylı olur. Ancak oyunculuğu birçok şeyin göz ardı edilmesini sağlar.
Türk sinemasının yapısının bozukluğundan gelen yanlışlardan dolayı da çok darbeler yedim. Kendi yanlışlarımdan dolayı da yedim.
bin dokuz yüz yetmiş Hollywood yapımı Paralı Askerler filminde bir Osmanlı subayını canlandırır. Tony Curtis'la oynar, uluslararası bir ün kazanır. Kendisini Amerika'ya çağırırlar ancak Fikret Hakan başarılı olamayacağı kaygısıyla çekinir gitmez. Onun yerine tercih edilen Mısırlı aktör Ömer Şerif, dünya çapında bir şöhret olur. Bir dönem Londra'da yaşayan ve ortak yapım filmlerde şansını deneyen usta oyuncu bir türlü aradığını bulamaz, birkaç sene sonra tekrar Yeşilçam'a döner.
Hiçbir düşüş beni yıldırmadı. Hepsinden bir ders aldım.
Fikret Hakan'ın Yılmaz Güney'le de yolları kesişir. Korkusuzlar ve Vurguncular gibi filmlerde beraber oynarlar.
Yılmaz'la en son tartışmamızda gırtlak gırtlağa geldik. Ona e, şunu dediğimi anımsıyorum. Kovboyculuk oynamayı bırak. Sen değerli bir sanatçısın. Elindeki bu silahı iyi kullan.
İyi etkili filmler yap.
Bazı sert söylemleri nedeniyle araları bozulsa da arkadaş kalırlar. Fikret Hakan yıllar sonra verdiği röportajda Yılmaz Güney'e kırgın olduğunu söyler, nedeni ise Güney'in son filmlerinde onun yerine Tarık Akan'ı tercih etmesidir. İyi dost olmuştuk. Güzel bir adamdı. Aslında ona bir kırgınlığım var. En güzel filmleri için beni düşünmedi. O günlerdeki en yeteneksiz insan olan Tarık Akan'a, aktörlüğün A'sını bile bilmeyen Halil Ergün'e roller verdi. Ama beni çağırmadı. Ona çok kırıldım. Ama yine de onu Paris'e gidip ölümünden önce görmeyi çok istedim. Ama mali durumum el vermedi. Hala pişmanım.
En kral otelin en kral odasını tuttum Jesse.
yetmişlerin ortasında erotik furya ve krize giren Yeşilçam, Fikret Hakan'ı da vurur. Para kazanmak için kısa bir süre şarkıcılık yapar, birkaç plak çıkarır. Talihsiz bir trafik kazası da geçirir. Üç gün komada yatar. İyileştikten sonra hayata bakışı değişir. Her şeyini satıp bir tekne alır. Marmaris'e yerleşir, turizmcilik yapar. Üç yılını orada geçirir.
Tüccar gibi dört beş defa iflas ettim, sıfırlandım. dört beş defa da gene geldim.
on iki Eylül darbesinden sonra tekrar geri döner ancak artık pek başrol teklifleri almaz. Arabesk filmlerde ya da bazı yapımlarda ikinci adamı oynar. Yıllar sonra yaptığı itiraflarda erotik furyayı bitirdiği için on iki Eylül darbesine sevindiğini söyler. Dünyada hiçbir darbe güle oynaya karşılanmaz ama bin dokuz yüz seksen darbesinin büyük bir iyiliği oldu. Seks filmleri furyası bitti. Resmen kepazelikti. Bir yandan darbe olduğu için üzülüyorsun, bir yandan da o furya bittiği için seviniyorsun. Birçok filmde ikinci adamı oynamaya başlayan Fikret Hakan artık eskisi gibi proje seçemiyordu. Bir dönemin siyasi, politik ve sosyal mesaj veren yapımlarının jönü artık neredeyse gelen her teklifi kabul ediyordu.
Gene başardın Kibariye.
Sağ ol Murat abi.
En büyük pişmanlıklarından birisi de Bülent Ersoy'un ilk defa bir kadını canlandırdığı bin dokuz yüz seksen dört tarihli Acı Ekmek filminde oynamasıydı. Yıllar sonra o kararını sanat hayatımın en büyük hatası olarak nitelendirecekti. Hakan o filmde yaşadığı maddi zorluklar nedeniyle yer almış, çok tepki çekmişti. bin dokuz yüz seksen dokuzda Fatma Zeynep Mirgün'le beşinci evliliğini yaptı Fikret Hakan, iki yıl sonra da boşandı. doksanlı yıllarda televizyon filmleri ve dizilerle sanat yolculuğuna devam etti. Artık yapımların aklı başında beyaz saçlı adamların oynuyordu. bin dokuz yüz doksan sekizde verilen devlet sanatçılığı unvanı ise Danıştay'a yapılan başvurunun ardından birçok isimle birlikte iptal edildi.
Benden çok daha yakışıklı insanlar vardı.
Onlar, onlardan büyük şeyler umuyorlardı. Bir iki filmden sonra kaybolup gittiler.
Dört defa en iyi erkek oyuncu, bir kez de en iyi yardımcı erkek oyuncu ödülünü alan Fikret Hakan, altıncı ve son evliliğini Tijen Kılıç'la yaptı. Bu kadar çok evliliğe rağmen bir tek kız babasıydı. Son yıllarda dizilerde oynayan, bazı özel üniversitelerde ders veren usta oyuncu, akciğer kanseri tedavisi gördüğü İstanbul'daki bir hastanede on bir Temmuz iki bin on yedide seksen üç yaşında vefat etti.
Ya ne olacakmış yani, boy devede de var.
Terbiyesizlik ediyorsun.
Mecburum.
İstanbul Üniversitesi'ndeki törende eşi, kızı, torunu ve bir avuç insan vardı. Vefasızlık fotoğraf karelerine böyle yansıdı. Levent Camisi'ndeki cenaze namazı da onun gibi bir jönün vedasına yakışır değildi. Sanat camiasından sadece ünlü birkaç kişi katılmıştı. Namazın ardından Zincirlikuyu'da toprağa verildi.
Ne vakit bir yaşamak düşünsem, sus deyip adınla başlıyorum. İçim sıra kımıldıyor gizli denizlerim.
Fikret Hakan çok yönlü bir sanatçıydı. Yarım asrı geçen kariyerine iki yüzü aşkın film, yirmi beş dizi sığdırdı. beş filmi yönetti, dört senaryo yazdı. Pek bilinmez ancak şiir kitapları ve bir romanı da var. Oynadığı her filme oyunculuğuyla damgasını vurdu. Haksızlığa karşı baş kaldıran Anadolu delikanlılarını onun gibi canlandıran az isim vardı. Özel hayatı her ne kadar fırtınalı olsa da oyunculuk kariyeri oldukça istikrarlıydı. seksen üç yaşında aramızdan ayrılsa da o filmlerindeki benzersiz oyunculuğu, sert bakışları ve içten gülüşüyle ekranlarımızı süslemeye devam ediyor.
Ben hiçbir şey yaşamayayım ama çok da mükemmel bir insan olayım. Yok öyle dünyada ya, öyle bir yağma yok ya.
Senin aşkı anlaman için kırk fırın ekmek yemen lazım.
Nedenmiş?
Sevdiği insanı ıslatacak kadar çocuksun da ondan.
Kim çocuk? Bak.